Evet, merhabalar sevgili güreş sever izleyicilerimiz. Bugün e, sizler için çok güzel bir yine gençlerimizin yanına geldik, sporcularımızın. Bolu Gençlik Spor Müdürlüğü'ndeyiz. Burada gördüğünüz gibi kızlar ve erkekler çok güzel güreş idmanlarını yapıyorlar ve aldığı madalyalarla birlikte kızlarımızı da ziyaret ettik. Erkekler de çok başarılı çalışmalar yapıyorlar. Hocamıza soralım, bir tanıyabilir miyiz hocam Bolu Gençlik Spor Müdürlüğü olarak?
Merhabalar, ben e, Mehmet Sefa Altunkuş, e, Bolu'da güreş antrenörü olarak görev yapmaktayım. iki bin on altı yılından beri buradayım. E, görüyorsunuz erkek ve kız takımı olarak e, aktifiz.
Evet hocam.
Müsabakalarda katılıyoruz, derecelerimiz var. E, erkeklerde iki bin yirmi bir yılından e, başlamak suretiyle e, Türkiye Şampiyonası'nda madalyalar aldık. Yine hakeza iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçte de aynı şekilde devam etti. Ee, yine kızlarımız da öyle. iki bin yirmi birde başlayan madalya furyamız hala devam etmekte. En son, e, iki bin yirmi dört yılı içerisinde yapılan, e, U yirmi Türkiye Şampiyonası'nda Nazar arkadaşımız Türkiye üçüncüsü oldu.
Evet, e, müza- en son müsabakalarda bildiğimiz kadar kızlar Afyon'da oldu değil mi?
Evet, Afyon'da U yirmi Türkiye Şampiyonası yapıldı.
Şampiyonasında.
Evet.
Evet ve bu üçüncü kızımız Bolu'dan çıktı diyorsunuz değil mi?
Evet, Bolu'dan çıktı.
Merhabalar.
Merhabalar, seni de tanıyabilir miyiz?
Tabii ki de. Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz.
Ben Nazar Bektaş. Uzun süredir güreş yapıyorum. Yaptığım güreş süresince şu son üç yılda bayağı dereceler almayı başardım hocalarım sayesinde. Bu son gittiğimiz Afyon'da da üçüncü olmayı başardım. Bir önceki senelerde şampiyonluklarım, ikinciliklerim, yine üçüncülüklerim var.
Çok güzel.
Uluslararası dereceler, uluslararası derecelerim de var. Beşinciliklerim var, altıncılıklarım var. Bu sene daha güzeller olacak inşallah.
Aa, evet, tebrik ediyoruz. Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Peki kaç yaşında başladın?
on altı yaşında başladım.
Evet, a- e, yıllardır Bolu'da Gençlik Spor Müdürlüğü'nde çalışıyorsunuz.
Evet, evet. Hala devam ediyor.
Evet, çok güzel. Peki daha önce aldığın madalyanın hangi yar- e, müsabakalara, hangi kar- yarışmalara katıldın?
iki bin yirmi birde Okullar Arası Türkiye Şampiyonası'nda iki kere şampiyon oldum. iki bin yirmi birde şampiyonluğum var, iki bin yirmi ikide şampiyonluğum var. iki bin yirmi bir U on yedi Türk Kadınlar Şampiyonası'nda üçüncülüğüm var ve ikinciliğim var aynı sene içerisinde. iki bin yirmi ikide de U on yedi ikinciliğim, U yirmi ikinciliğim var.
Evet.
iki bin yirmi üçte Türkiye şampiyonluğum var okullar arasında. U yirmide Türkiye ikinciliğim var ve son olarak da bu sene iki bin yirmi dörtte de Afyon'da üçüncülüğü aldım.
Bu sene Afyon'da. Evet, çok güzel. Size de başarılar diliyoruz. Peki e, özellikle güreşte hep nedense erkekler görüyoruz değil mi? Kadınlar biraz böyle geri planda kalıyor.
Evet.
Şimdi buradan neler e, söylemek istersin? Yeni gelecek birçok on üç on dört yaşında U grupları var. U on üç on dört.
Evet.
Yani yeni gelecek nesile neler söylemek istersin spor için, güreş için?
Şöyle, güreş kadın camiası çok geç başladı ve bence çok güzel ilerledi ve bir sürü şampiyonluklarımız, olimpiyatta derecelerimiz var kadın olarak.
Arkadan gelecekleri korkmamaları gerektiğini söylüyorum ve güreşten çok korkan çocuklar var çünkü kadın olarak. Aileler korkuyor, çocuklar korkuyor. Bu yüzden korkmasınlar. Hocalarımız her şeye yardımcı oluyor. Burada her şey sadece güreşmek değil çünkü aile oluyoruz. Aile olmaktan öte derece aldıkça bu, bu işe aşık oluyoruz.
Evet.
O yüzden korkmamaları gerekiyor öncelikle.
Peki idmanları nasıl yapıyorsunuz? Her gün.
İdman, idmanlarımız haftanın altı günü devam ediyor. En az iki buçuk üç saat yakın antrenman yapıyoruz. Daha uzun süren antrenmanlarımız oluyor. Maç yaklaştıkça bunlar daha uzun sürelere yükseliyor. Hocalarımız sağ olsun uzun süre antrenmanlarla bizle ilgileniyorlar. Biz de elimizden geldiğince antrenman yapmaya çalışıyoruz.
Peki söylemek istediğin daha başka var mı arkadaşlarımıza buradan e, özellikle madalyalarda Türkiye'de gerçekten Yasemin Adar gibi birçok, değil mi, güreşte başarılı gü- e, madalyalar alıyoruz.
Teşekkür ederim.
Türkiye'de bayrağımızı da gerçekten dalgalandırıyoruz Türkiye olarak.
Tabii ki de. Tabii ki de.
Sen de umarız olimpiyatlarda, dünya şampiyonlarında görürüz.
İnşallah. Tek isteğim o. Tek isteğim o.
Peki başarılar diliyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Nereye gidiyor? Ha şey, ne zaman kaçında? yirmi altı. Kamp yapacaklar mı?
Abi
Maç kaçındaydı?
şey yazdı. İstanbul'da yapacak olan şey yazdı abi. on altısı maç.
Maç on altı.
on altısı başlıyor.
Bir bir hafta daha yapsa şey yapar.
on beşinde Antalya'da Kıyafet vermek için. Bir şey değil, Antalya'da.
Bir hafta bari kamp yapar.
Toplanma işte herkes uzaktan geliyor.